Çok sevduğum değil, bilmem ne yanarım. Seni gördüm her gün, içten içe kanarım. Kara gözlerim beni nasıl yaktı sevdum. Hallarımdan bellidir seni ne çok sevdim. Yüksek dağlara doğru haykırsam sevduğumu, belki dağlar anlardı nasıl özledim. Bulut gibi hislerim savruldu yüreğime, yağmur olur yardım o uzun saçlarına.
Sırıtma karşımda, çekil şuradan.
Sana da merhaba Yıldız.
Çekil dedim.
Selamımı da mı almayacaksın?
Çıyanların, çakalların selamını aldım ki senin de selamını alırım, merak etme. Dön git.
Yıldız bak.
Sana Azrail baksın tez zamanda inşallah. Şimdi defol git buradan haydi.
Ne? Yeter be. Gitmiyorum. Evime odun götürüyorum.
Senin evin bura değil. yirmi sene önce hangi deliğe girdiysen dön yine o deliğe gir.
İster deliğe girerim, ister köprüden geçerim. Ne yaparsam yaparım. Babanın malı değil ya.
İkimizden birine fazla burası. O yüzden ikile.
Güzel. Sen ikili o zaman.
Yüzsüze bak sen. Ben de ikilemiyorum.
Tamam sen bilirsin. Bana ne?
Elbet ben bilirim. Sen buradan defolup gideceksin.
Gitmeyeceğim Yıldız.
Kuzey! Püh! Şeytan ansın adını.
Bana bak.
Ne oldu? Erkeklik gururuna mı dokundu?
Çekil git şuradan, zaten canım sıkkın.
Gitmiyorum ula. Ne edeceğim? Dereye mi atacağım beni?
Saçma sapan konuşma ya. Ben öyle bir insan mıyım? Yapmam öyle bir şey.
Ama ben yaparım.
Ha?
Allah seni kahretsin.
Allah seni kahretsin be. Ben mi düşürdüm buraya? Ne utanmaz arlanmaz kadınmışsın.
Ulan utanmaz arlanmaz seni gibi sıra derler. Azıcık utanmaz olsun çıkar mısın karşıma?
Yürü git. Belanı benden bulma.
Bir daha karşıma çıkarsan yeminle ayağına beton döküp atarım seni. Bir daha karşıma çıkmayacaksın ha.
Keçi gibi inatçısın. Hala keçi gibi inatçısın.
Sen de sırtlansın hain.
Dağ keçisi.
Daha öküzü. Öküz. Görmeyeceğim lan seni buralarda. Defol.
Sana mı soracağım ben? Gitmiyorum.
Gideceksin.
Ha, gitmeyeceğim.
Eşek gibi gideceksin.
Yürü git kırmızı kafalı.
Allah'ın cezası. Al.
Haline bak.
Bakıp durma bak yersin kafana taşı şimdi ha.
Azıcık yaşının kadını ol, şu hareketlerine bak.
Hey, sen daha hareket mi gördün be? Sen hele benim bir daha yoluma çıkmak o zaman ben sana ne yapıyorum?
Anam kız, şunlara bak şunlara.
Kuzey Bey mi o?
Ne olmuş bunlara? Ne olacak, sırılsıklama aşık olmuşlar. Ne oldu kız? Aşk yağmurunda şemsiyesiz mi kaldın?
Ağzını topla yenge yoksa sinirimi senden çıkardım şimdi ha.
Ne oldu sana böyle Yıldız abla?
Yok bir şey. Öküzün biri dereye düşerken beni de yanına aldı. Bana mı kapıyı çarptı o? O kapıyı bana mı çarptı?
Yok canım, bana çarptı bana. Tövbe. Tövbe yarabbim. Yavaş kız, kapıyı kıracak.
Bu sefer kim attı?
Kızlar. Bir durun ya. Baba ne oldu gerçekten?
Yıldız'la köprüde karşılaştık.
Oha! Olaya gel. Seni dereye mi attı?
Ya baba bir şey soracağım. Bu neyin inci? Kadın baya baya senden nefret ediyor.
Ay iyi bari boğmaya kalkmamış. Hayır yani ben o kadından her şeyi beklerim. Ee, sen ne yaptın seni dereye atınca?
Tuttum onu da aldım dere.
İki inatçı keçi hikayesi. <laughs> Ya bir şey soracağım. Kim bu kadın?
Neden senden bu kadar nefret ediyor?
Hayır yani belli ki seninle bir derdi var. Ay yoksa sana aşık mı?
Gökçe! Bakın hepinize söylüyorum. Bir daha o kadınla ilgili hiçbir soru duymak istemiyorum.
Tamam. Biz de ona sorarız o zaman.
Ayrıca onunla muhatap olmanızı da istemiyorum.
Öfkeye bak.
Tatlım bu öfke değil, bu onun ikiz kardeşi. Aşk.
Ay yazık ya.
Ay.
Duyuyorum sizi.
Ne bu şimdi?
Abla nereye?
Kavgaya.
Ne? Ay bu ses ne ya?
Pardon, bakabilir misin? Hanımefendi duyuyor musun beni? Pardon. Pardon, kime diyorum? Hey, kime diyorum? Baksana ya. Bir bak hey. Sonunda. Bu gürültü ne zaman bitecek?
Aa bunlar bitince.
Burada bir haftalık odun var. Bak ben ders çalışıyorum. Çok gürültü ol... Ya kime diyorum ben? Keseceğin kadar kesmişsin zaten ya. Baksana bana bir. Yettin ama sen ha. İnsan ol biraz, insan ya. Ders çalışıyorum, gürültü oluyor diyorum. Duymuyor musun? Ama ben de kabahat. Senin gibi dağ başında yaşayan bir yabaniden kibarlık bekliyorum. Ama sana şunu söyleyeyim. Bir daha babama karşı olan öfkenden dolayı bize bulaşmaya kalkarsan karşında beni bulursun, anlıyor musun? Oh be.